Herkese merhabalar. Bugün sizlere iki renk bademli irmik helvası yapıyorum. Malzemeler: 2 su bardağı irmik, 125 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 kase badem. Şerbeti için 3 su bardağı şeker, 2 su bardağı su, 1 su bardağı süt. Helvamızın şerbeti için malzemelerimizi tencereye boşaltıyorum. 3 su bardağı şeker, 1 su bardağı süt, 2 su bardağı su. Şeker eriyene kadar çırpıyorum. Şerbetim kaynadı. Ocağın yan tarafına aldım. O kaynamaya devam ediyor. Şimdi helvamızın yapımına geçelim. Tavamıza 1 çay bardağı sıvı yağını boşaltıyorum. Her tarafına yayıyorum. Daha sonra üstüne tereyağını ilave ediyorum. Tereyağımız iyice erisin. Isınan tereyağımın üzerine bademlerimi koyuyorum. İyice kavuruyorum. Bir kase kabuğu soyulmuş bademimiz vardı. Bir kase de kabuğu soyulmamış badem ilave ediyorum. Onu da şöyle bir tur çeviriyorum. Tereyağımız köpürdü, şeffaflaştı. İçine irmiğini ilave ediyorum. Ve ocağımın altını en kısık ateşe getiriyorum. Sabır işi arkadaşlar bu helva işi. Yaklaşık 20 dakika kavuracağım.
Helvamız kavrulurken bir fiske de tuz atıyorum. Lezzeti, aroması mis gibi olsun diye. Yaklaşık 15 dakikadır kavurmaya devam ediyorum. Şurayı görüyorsunuz. Bakın şurayı özellikle açtım. Yağ tekrar bıraktı. Bundan sonra renk alana kadar kavuracağım. Fokur fokur kaynamaya başladı arkadaşlar. Umarım gözüküyordur her taraftan. Altını biraz açayım, tam göstereyim size. Bakın biraz sonra göreceksiniz. Şöyle bırakıyorum kaşığımı. Helvamın rengi döndü. Şöyle göstereyim. Bademler de renk aldı. Şimdi şerbetini verme zamanı geldi. Ocağımız en kısıkta. Yavaş yavaş veriyoruz. Hepsini birden vermiyorum. Şöyle bir çeksin bakalım. Şerbetimizin altı kısıkta kaynıyordu arkadaşlar. Sıcak şerbet mutlaka. Biraz daha ilave ettim. Birden boşaltmayın şerbetinizi. Yavaş yavaş. Şimdi biraz açalım altını. Yine karıştırıyoruz. Helvamız şerbetini çekti. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Üzerine kağıt havlu kapatıyorum. Şöyle. Kapağını da kapatıyorum. Demlenmesini bekliyorum. İki renk bademli irmik helvam servise hazır. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.